Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni edindiğimiz yazıcımızın özelliklerini, yeteneklerini test etmeye devam edeceğiz. Şu an elimde bir adet flament var. Ben bunu bir yıl önce almıştım. Creality firmasının karbon fiber flamenti. Karbon fiber flamentler biliyorsunuz sürtünmeye karşı daha dayanıklı. Bu nedenle biz çeşitli mekanizmalar yaparken kasnak, trigger kasnak ve çeşitli mekanizmalara parçalar yapıyoruz. Ama bu flamentle arkadaşlar her yazıcıda yazdıramıyorsunuz. Bu filamenti her yazıcıda kullanamıyorsunuz. Şu an gördüğünüz sağ taraftaki yazıcıyla biz bunu yazdırdık daha önce de. Bir kere yazdırdık ama ikinci defa yazdırdığımızda nozulun tıkandığını. Nozulun tıkanması şöyle oluyor. Tıkanmıyor ama filamenti ilerletirken sorun yaşıyor. Belli bir noktadan sonra kalıyor. Şimdi yeni yazıcımızın ismi Creality k1c. Buradaki K1C'nin anlamı şuymuş. C takısı karbon fiber flament yazdırabilir anlamına geliyormuş. O yüzden biz de şimdi bu makinamızda bunu test edeceğiz. Yazdırabiliyorsa bizim için büyük kazanç. Çünkü bir sürü parçayı, dayanıklı parçayı üretmemiz söz konusu olacak. Şimdi sizlerle hem bu filamentin makineye yüklenmesini hem de bilgisayardan ağ üzerinden ayarlarını yapıp yazıcıda bir test baskısı alınmasını deneyimleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Gördüğünüz gibi filamentimiz karbon, Creality firmasının karbon filamenti. 195-220 derece arasında, yani PLA filamentle aynı ısılarda kullanılabiliyor. O yüzden biz bunu kullanırken hazır yazıcımızın kendi ayarlarını kullanacağız. Bu sayede rahat yazdırabileceğini düşünüyoruz. İlk önce filamentimizin ucunu buluyoruz. Ucunu düzgün bir yerden 45 derece olacak şekilde kesiyoruz. 45 derece olacak şekilde kesmenin anlamı şöyle üçgen bir yapı oluşturmak. Bu da flament sensöründen geçerken filamentin düzgün bir şekilde yerleştirilmesini sağlıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra flament sensörüne geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz burada flament yüklemek için ilk önce yazıcımızın ayarını yapmamız gerekiyor. Buradaki ikinci menüde işlemler kısmında hareketlilik, geri çıkar ve soğutma sekmelerinin olduğu yerde geri çeki işaretliyoruz. Geri çekte burada iki seçenek var. Burada bir tam kullanmayı öğrenemedim ama şöyle bir şey var. Çıkart normalde filamentin yüklenmesiyle alakalı. Geri çek ise filamentin çıkarılmasıyla alakalı olması lazım. Ama her ikisine bastığımızda da filamenti ileriye doğru yüklüyor. Şimdi beraberce yapacağız. Buradaki işlemin nasıl yapıldığını göreceksiniz. Şimdi yazıcımızın burada bir adet şu şekilde mekanizması var. Şunu bu şekilde yaparsanız flament sıkıştıracak şekilde işlem yapıyor. Şunu açarsanız filamenti elle itebiliyorsunuz nozula kadar. Şimdi biz ilk önce filamentimizi makara tutucuya yerleştiriyoruz. Daha sonra filamentimizi flament sensörünün olduğu yerden itiyoruz. İtiyoruz. Bakın hortumun içerisinden filamentin gittiği yer gözüküyor. Bu arada bunun bu şekilde olması lazım. Yani bu şekilde değil de bu şekilde olması lazım. Filamentimizi buradan itmeye devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu anda şurada takip ederseniz elle ittiğimde ilerlemeye devam ediyor. Ve şu an tam burada. Şimdi bunu iyice itiyorum. Ben bir de şunu yapıyorum. Açık. Şimdi bunun tam gitmesi lazım. Gitmiyor. Gidebilmesi için şu hortumu çıkartacağım. Buradaki quick couplin'e. Bakın itiyorum şimdi. İttim, bir miktar çıktı. Bir miktar çıktıktan sonra şunu yapıyorum. İtiyorum. Sonra yerleştiriyorum bunu.
Sonra bunu da bu şekilde oturtuyorum. Şu an gördüğünüz gibi flament sensörüme yerleştirdim. Bunu ister böyle yapabilirsiniz, isterse olduğu yerde ters çevirip şu şekilde de takabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa, yani ister buradan ister öbür taraftan gelsin fark etmiyor ama şu an bu daha doğru. Şimdi gördüğünüz gibi yerleştirdim. Şimdi yüklemeye hazır hale getiriyorum. Bakın burada iki tane simge var. Biri çıkar, biri geri çek. Ben şimdi çıkara tıkladığımda ne olacak? Merak ediyorum. Çıkara tıkladım. Şu an nozulumuz ısınıyor. Gördüğünüz gibi. Nozulumuz burada. Isınmaya devam ediyor. 179-180 derece. 220 dereceye geldiğinde evet, şu an 222 derecede. Bakalım ne oluyor? Ağzından şimdi yavaş yavaş filamentin gelmesi gerekiyor. Evet, geldi. Görüyorsunuz. Filament yavaş yavaş dökülüyor. Netlemeye çalışıyorum. Evet, şu an filament aktı ağzından. Buradaki işlem bitince şurada ne olacak? Tamam olacak. Şu an işi bittiği için fazla filamenti de buradan elle kesip alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi filamentimizi buraya aldık. Şimdi arkadaşlar filamenti yükledik. Filamenti yüklediğimize göre şimdi yapmamız gereken şey şu: bir tane deneme baskısı almak. Önce ana menümüze gelelim. Ana menümüzden bir tane parça seçelim. Dosya menümüzden. Daha önce bastığımız parçalar var ama her zaman olduğu gibi bir tane 3D bench basabiliriz test için.
Daha iyi olur. Gördüğünüz gibi tekrar geri dönüyorum. 3D Bench'e tıklıyorum. Ne diyor? 45 220 derece 16 dakika 3.8. Peki biz bunda hangi filamenti yükledik biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Şimdi ben yazıcıya hangi filamenti yükledim? Bilmiyorum. Burada filamentle ilgili herhangi bir ayar var mı? A, kamera veya burada USB sürücü geçmiş. Bunlar hep ABS'ye göre ayarlı. O zaman ben yazılımdan, buradan yazılımdan filamentimi yükleyeceğim. Filamentim açılıyor ve yazılımım pardon. Yazılımım açılıyor. Yeni bir yazılım gelmiş. Bunu sonra yaparız. Patlayın diyelim. Şu an gördüğünüz gibi yazıcım da ABS gözüküyor. Ben ABS değil de buranın şuradan karbon olmasını sağlayacağım. PLA ABS, PETG, CR ABS, ABS, Generic Plus. Şimdi bakıyorum burada karbon yüklü değil. Ben öyle görüyorum. Biraz da ekranım küçük. Ben buraya ne ekleyebilirim? Buradan bakalım. Karbon var mı? Generic PET, Generic Patch, Generic PVA, HPASA, PP, CR görüyor muyuz? Ben CR göremedim. Veya işte filamentimizin üzerinde ne yazıyordu? CF, CF, GF, PETG. Ha, burada bir alt sekme daha varmış. Evet. ABS, IPS, PETG. Şimdi karbonun simgesi ne onu tam bilmiyorum. Şimdi PCTG, PCCF diye şey yapıyor. İsimler var. Karbon, karbon diye yazılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir bakalım burada ne var?
Şu alta bakıyorum. Evet. CRPLA karbon var. Başka karbon var mı? Ona bakıyorum. Evet. PLA karbon seçeneği var. Burada. Zaten üzerinde de ne yazıyor? 220, 210, 220 derecede diye simgesi var. Başka da karbon göremedim yanlışsa. Okey diyelim. Şimdi buradan tekrar bakalım. Karbon var mı? CR PLA karbon seçtim. Şu an bu var. Yüklü olduğunu. Cihaza bakalım. Cihazı tanıtalım bakalım. Cihazı bulabilecek mi? Bizim ağı paylaşmıştık. Ben cihazın ağına bakıyorum. Cihazı bir kapatıp tekrar açacağım. Çünkü ağı görmüyor. Evet, cihazı kapatıp tekrar açtım. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımıza buradan şuradan PLA karbonu ekledik. Ama bulamadığımız zaman şu menülerden buradan yükleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan biz karbonu seçmiştik şuradan. Gördüğünüz gibi. İstediğinizi ekleyebilirsiniz. Buradan da gelip karbon, PLA karbonu seçtik. Burada var mı? Karbon PLA buraya eklemişiz. Seçtiğimiz için burada şu an makinede o gözüküyor. Cihazımıza bakalım. Cihazımızı bulalım. Tarama ekle diyelim. Şu an pasif gözüküyor. Evet. Bu makina ekle dedik. Cihazımız şu an gözüküyor. Cihazımız boşta diyor. Baskı hızını falan gösteriyor. İstersek kamerayla izleyebiliriz cihazımızı. Hemen bakalım.
Şuradan biraz zor kullanıyorum mouse olmadığı için. Detaylar dediğimizde şu anda ekranımıza sığmıyor ama yazıcının kamerasına kadar görüyoruz. Buradan ben bir tane dosya yazdıracağım. Daha demin gösterdiğimiz 3D Bench gemiyi yazdıracağım yani. Yazdır dediğimde bakın, yazdır dediğimde kalibrasyon dahil her şeyi yapacak. Kapağını açayım. Yaptığı hareketleri görün. Tabi bu arada üst kapağını da kapatayım. Bakalım karbon yazma işini nasıl yapacak makinamız. Testin sonunda tekrar beraber olacağız. Şimdi yazdırma işini keyifle seyredin. Bakın burada da ekranda görebiliyorsunuz bütün hareketleri. Şu an nozulun ağzını temizliyor. Orada silikon bir temizleyici var. 200 derecelerde oraya sürtüyor. Şimdi gördüğünüz üzere 130 dereceye nozulu soğutup orada bir ağzını temizleyip tekrar şuradaki noktada tekrar ağzını temizleyip şu an nozulu soğutuyor. Gördüğünüz gibi.
130 derecelere düşürecek. 130 derecelere düşürdüğünde gördüğünüz gibi yatak, ısıtıcı yatakta 45 derece, kabin içi de 24 derece olarak gözüküyor. Karbondan gemiyi bastığımızda ısısının 220 derece olması gerekiyor. Şu an 130 dereceye düştüğü an kafa bir takım testler yapacak, kalibrasyon yapacak ve ondan sonra yazdırmaya başlayacak. 220 dereceye çıkartıp. Evet, başladı. Gördüğünüz gibi şimdi kalibrasyon sıcaklığına indi ve tabloda birkaç noktada kalibre etme işlemi yapacak. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı şu an kendini test ediyor. Değdi, değdi. Tekrar. Ekranda da zaten yazıyor sıfırlanıyor diye. Evet, şu anda bu uca da değecek. 4 ayrı uca değecek arkadaşlar. Her köşeye yani. Ortaya değdi. Orta 5. oluyor. Şimdi kenara çekilip nozulu ısıtıp, bakın şu an nozulu ısıtacak. Şu an sıfırlama yaptı. Yani switchlere dokunuyor en köşeye gelip sıfırlamasını da yapıyor. Ve 3D yazıcıda nozul temizlemek için çizgi şeklinde çekecek. Şu an nozulu ısıtıyor. Dikkatli bakarsanız 220 dereceye ısındığında şu kafa oraya çizgi şeklinde temizlik, nozul temizliği için flament bırakacak. Daha sonra da yazdırmaya geçecek. Bakın birazdan şu an 220 oldu. Şimdi çekiyor. Evet, hızlıca nozuldaki artık kısmı yazdırdı. İçinde yanan kısmı. Şimdi yazdırmaya başlıyor. Evet, bu kısmı şimdi beraber kameraya alıyoruz ama birazdan bunun yazdırılışını ben yazıcının kendi kayıt programından sizlere aktaracağım. Şu an karbon fiber yazdırma filamentle yazdırma işlemi yapıyor. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, gemimizi bastık. Görüyorsunuz kalitesini. Gayet güzel. Her taraf güzel çıkmış. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın.